Merhaba. Bugün kelimelerin yolculuğunda insanın kalbinde en eski izlerden birine geliyoruz. Merhamet. Bazen bir bakışta belirir, bazen bir dokunuşta, bazen bir yabancının iyiliğinde, bazen de kendi içimizde açılan küçük bir alanda. Ama her zaman aynı şeyi fısıldar. Anladım, görüyorum, yanındayım. Peki bu sessiz ses nereden gelir? Kalbimize bu kadar tanıdık gelen bu his hangi kökten doğar? Merhamet kelimesi Arapça raḥmah kökünden gelir. Bu kökün anlamı koruyucu şefkat, yumuşaklık, esirgeme, sarıp sarmalama. Aynı kökten gelen rahim, insanın en güvenli, en korunmuş halini temsil eder. Aynı anne rahminde olduğu gibi. Bu yüzden merhamet birine yalnızca üzülmek değildir. Onunla güvende olma halini paylaşmaktır. Kelimenin içinde taşıdığı rahmet anlamı ise nefes, ferahlık, genişlik. Yani merhamet kalbi genişleten bir harekettir. Ama bir kelimenin kökü bize her zaman her şeyi söylemez. Şimdi biraz daha yakına bakalım kelimenin iç işleyişine. Merhamet, yumuşayan kalbin eyleme geçmesidir. Acıma yukarıdan aşağıya olabilir. Merhamet ise eşitlik kurar. Ben seninle aynı insanlık halinden geliyorumun ifadesidir. Yani merhamet bir duygu değil, bir haldir. Bir anın içindeki yöneliş. Bu hal sadece bizim dilimize özgü değil. Başka dillerde, başka kültürlerde de aynı kalp atışıyla karşımıza çıkar. İngilizce compassion, Latince iki parçadan oluşur. Com, yani birlikte, passion, acı, hissetmek. Yani birlikte hissetmek, duyguyu birlikte taşımaya niyet etmek. Bir diğer karşılığı mercy, daha çok bağışlayıcı yumuşaklığı ifade eder. Latince'de misericordia, miseri acı çeken, cor kalp, kalbin acı çekene doğru açılması demektir. Merhametin evrensel tanımı şudur: Kalbin başka bir kalbe yaklaşma hareketi. Peki bu yaklaşma insanın içinde nasıl bir karşılık bulur? Kalp bunu yaşarken beden ve zihin ne yapar? Gelin bu soruların cevabı için psikolojiye bakalım.
Psikolojide merhamet yalnızca duygusal bir yumuşaklık değildir. İnsanın sinir sistemini yeniden düzenleyen bir iyileşme kapısıdır. Beyin merhamet gördüğünde oksitosin üretir. Bu hormon güven, bağlılık ve sakinlik hissini artırır. Merhamet en biyolojik anlamıyla bile bedeni yatıştırır, kalbi dengeler. Empati ise çoğu zaman yorar. Çünkü kişi başkasının acısını kendi bedeninde taşımaya başlar. Merhamet ise farklıdır. Acıyı üzerine almak değil, acının içinden bir çıkış yolu sunmak ister. Bu yüzden psikolojide merhamet duygusal bataklığa düşmek değildir. Duygusal düzenleme olarak görülür. Öz merhamet yani self-compassion ise kişinin kendine düşman olmaktan vazgeçip kendi acısına anlayışla yaklaşmasıdır. Ben de insanım, ben de zorlanıyorum diyebilmek. Travma terapilerinde merhamet özellikle iç çocuk çalışmalarında en derin anahtardır. O yaralı taraf ilk kez duyulduğunda ilk kez güvende hisseder. İnsan çoğu zaman başkasına değil, kendine merhamet edemediği için tükenir. Ama insan sadece zihin ve beden değildir. Bu merhametin daha derin, daha kadim bir dili vardır. Tasavvufta merhamet bir duygu değil, varoluşun özüne işlenmiş bir hakikat olarak görülür. Arapça rahmet, nefes, genişlik, kuşatıcılık anlamlarına gelir. İbn Arabi'ye göre Allah'ın en baskın sıfatı Rahman'dır. Yani varlığı kuşatan mutlak merhamet. Bu bakışta merhamet, birinin hatasına yumuşak davranmak değil, insanın yaratılıştaki kaynağına dönmesidir. Tasavvuf ehli der ki, merhamet insanın Rabbine benzeyen tarafıdır. Mevlana'ya göre merhamet, karşıdakinin hakikatini gören bir gönül açıklığıdır. Öfkenin içine düşmeden, acıya kapılmadan, yargıya sapmadan, sadece anlayarak yaklaşmak. Gerçek merhamet, kendinden başlamayan bir yolculuk değildir. Nefsine merhamet etmeyen, başkasına merhamet edemez. Çünkü içi kırık olan bir kalp dışarıya su veremez. Merhamet, kalbin en sessiz bilgeliğidir. Bir şey yapmadan önce insan olduğumuzu hatırlatan küçük bir dokunuş. Belki bugün birine değil, kendine merhamet ederek başlayabilirsin. Bir sonraki kelimenin yolculuğunda görüşmek üzere. Hoşça kal.